Merhaba arkadaşlar, bu maçı video karşısında bugün ne yapıyoruz? Bugün Viaport'tayız. Viaport'a eve geldik. Arkadaşlar bu video bu videonun Viaport'a Koçtaş şeklinde bu videoya otuz like, hatta hayır hayır kırk like atın. Geçen gün yirmi istemiyorum, yirmi arttı zam zam. Evet arkadaşlar, burada lamba leonundayız. Burada lambalar var. Hatta çocuk Hot Wheels, bir dakika lan, Hot Wheels ne alaka? Neyse devam. Ya böyle oluyor ya. Bakın kafamda bir lamba yandı, anladım. Çok rezalet. Aa bakın bak bak bak. Burada şey var, sandalye çünkü oturan arkadaşlar Fortnite'a girin. E, bu arada Fortnite demişken amcaoğlu diye Fortnite keyfini izleyin. Çok güzel oldu. Şuraya bırakıyorum. Burada da küçük masa lambaları var. Oha lan. Aa bu şeyde de vardı. Değil mi? Burada T V ünitesi var arkadaşlar. Şöyle koyuyorsunuz. Böyle bir stok bilgisi için tercih yani şey var. Burada Amerikan tablosu. Burada bir var. Nasıl? Aa! Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Bakın buraya bakın. Ben bunu çevirince pıt yanıyor, pıt sönüyor. Çok iyi. Bu da koca lamba. Neyse arkadaşlar. Oo, işte olay burada bak. Bir yere led. Arkaya led döşeyecektim ben. Ama döşemedim. iki yüz kaç lan? Oğlum nasıl lamba lan? Ne oğlum? Garip bir lamba. Oğlum yakıyor lan. Biliyorsunuz lamba çok uzunca yakıyor. Burada da arkadaşlar e, ışıldak var kamplarda yapmak için. Ben bir, bir ara Koçtaş'tan almıştım. Sonra ne, hakikaten ne, ne, ne oldu bilmiyorum. Neyse devam. Gösterelim. Arkadaşlar burada da çocuklar için şöyle bir For, Frozen Disney şey yapmışlar. Lamba. İki katlı bence biraz saçma geliyor ama bakın burada erkekleri de düşünmüşler. Yok kız değil kardeşim, az erkekleri düşün. Neyse devam. Arkadaşlar burada halılar var, bak şimdi. Bakın yokum ya. Bak şimdi. Korkmadım. Evet biliyorum. Oğlum bak şuradan çıktım, buradan çıktım bak. Ne oluyor acaba? Arkadaşlar burada da bunun üç, bu ne lan? Havluluk mu yoksa havluya koyulan bu şeyler mi? Bu bakın burada da yatak örtüsü var. yüz elli iki yüz tül perdeymiş, pardon. Özür dilerim. Hadi.
Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun ikinci serisi olarak Viaport'ta Koçtaş'a bakalım. Bakacağız. Evet. Burada da yine aynı şekilde yüz kırk iki yüz. Aa bakın. Burada üç yüze var. Çok ucuz. Yok lan üç yüz değil. iki yüz elli lira. Pardon. Az matematiği öğreneyim. <laughs> Bu ne lan? Bu ne abi? Bu ne lan cidden? Herhalde bunu asıyor masıyor bir şey koyuyor. Aa bak Amerika. Neden bu bir dakika lan? Burası Amerika mı? Çağat saklama kapı. O zaman saklanalım. Çok mantıklı. Çok kötü bir espri yapıyorum bu videoda. Bıktım. Koçtaş'ta böyle espri. Oğlum iyi yine like atarım neyse. Bakın bu, oğlum bu ne lan? Aa bu herhalde avokado almak için. Hani var ya avokadonun böyle şekli var. Herhalde alırken bilmiyorum. Bakın burada e, şeyler var böyle. Burada da şey şey bak bu ne lan?
Ha, sehpa havlusu koymak için.
He bu kap, saklama kabı, baharatlı. Ne bakın burada da şeyler var. Ee, tuzluğu var. Şey, oğlum tuzlu karabiber genellikle koymuşlar burada yani. Ee, buna, aa ben bunu YouTube'da gördünüz mü? Hiç bilmiyorum. Medium hard soft. Ne kadarmış? otuz lira. Yok lan. yirmi sekiz lira. Bu ne lan? Bakın arkadaşlar bu altta fotoğraf göstermişler. Şöyle bakabilirsiniz. Medium soft'ta e, böyle medium'la böyle hard yani çok pişmiş. Böyle medium orta soft daha pişmemiş yani. Hatta bunu da resim de koymuşlar. Devam edelim. Burada da pasta kek araçları var. Burada pek kek kalıpları böyle fiyatlar. Mesela burada kalıp var. Burada daha iyi çıkıyor. Burada da doldurma kapları var. Yaz gelse de nam nam yapsa. Burada da filtre var. Bu ne lan? Kahve cezvesi mi bu? Bu ne lan? Keyifli ama he. Neyse. Bakın arkadaşlar burada da filtre var. Filtre kahve. O bunu alacağınızı gidin Arçelik'te indirimli alın. Tam bak. Bir de renk reklamı da yaptım. <laughs> Aa bak. Burada desen koymuşlar. Desenli tepsi. Lan oğlum desenli olsa desenli olmasa. Tepsi yani bu. Bakın burada da bardaklar. Oha lan. üç yüz yetmiş lira.
Bir bardağı üç yüz yetmiş lira vermek, bu da bir beyin yani. Burada küçük küçük şeyler var. Renkli renkli bardaklar. Burada da tava var, tava. Çok güzel. Tava. iki yüz yirmi, iki yüz yok lan, ne iki yüz ya? yirmi sekiz santim tava. Ekonomiden tek etkilenmeyen kanal bizim kanal. Çünkü çok para harcıyoruz. Oğlum ayağındaki ayakkabı bile altı yüz lira, gözünü seveyim. Ekonomi çok iyi. Ekonomi çok iyi, çok. Burada da altın günlerinde yapılan o kahve. Aa bak bu cesen güzelmiş. Bu da iki ya abicim ben şunları sevmiyorum. Bak bin dokuz yüz doksan dokuz yazmış. Abim bir lira daha eklesen ne olacak yani. Yemin ediyorum. Kanka ben bunu gördüğümde ilk gördüğümde şey demiştim. Paslanmış lan bu demiştim. Yemekteydim. Attım yani. Sonra doğum arkadaşı geldi. Oğlum gözünü seveyim. Cidden paslanmış gibi gözükmüyor mu? Ve burada set arkadaşlar. Böyle komple set. Lan bunun arkası yok mu? Yürü yürü. Burada da yangın şeyi. Burada da böyle şeyler var işte. İşte işte bamba bir bamba.
Tam şunları göstereyim.
Arkadaşlar bu az önceki herhalde şey. Hani vardı kahve fincanı altın. Altın gibi duruyordu. Bu da onun seti galiba. Burada cam, çok cam şeyler. Burada da masa koymuşlar. Hiçbir şey yaramıyor. Burada da bardak var. Herhalde burası şey reyonu ya. Ee, şey derler. Herhalde tabak reyonu falan. Var mı tutuyor yani? Bu şeye benzettim. Hani mouse doldurup Fortnite mouse'u. Böyle tık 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 tık. O sese benzettim. Arkadaşlar bakın burada da filtreli süpürge var. Onun bu benim ta bin dokuz yüz Allah bilir kaçlardan kalma süpürge. Ya abicim bak şu altından ne anlıyorsunuz? Gözünü seveyim öyle iki tane. Bakın şu ana kadar kaç altın gördük? üç. Bir tane daha bulacağım. Bak dört. Oğlum cidden şıkmış lan bunlar. Bırak iki yüz altmış lira. Bir tane düşse iki yüz altmış. Ama ekonomiden tek etkilenmeyen kanal. Bakın et-, ekonomiden etkilenseydim bunlara bakmam. Arkadaşlar ben biraz susayım. Siz de şöyle etrafı.
Arkadaşlar anlatmaya devam ediyorum. Elimde gördüğünüz gibi. Şöyle döneyim, hareket ediyor mu lan biraz? Rüzgar gülü arkadaşlar. Acaba bak beni çek şuradan koşarken hareket ediyor mu? Ağır ediyoruz arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar burada da ne? Biraz sıkı başımı altına al. Ya yuh bu. Arkadaşlar hiç hayatınızda tahtadan yapılmış. Bakın ekonomi zarar görmüyor. Tahtalardan yararlanıyor. Aynen aynen. Söyleme bana. En <laughs> neyse. Bu kaçıncı altın oğlum? Arkadaşlar burada da oyuncak kutuları var. Fiyatı üç yüz yirmi T L. Bazılarının fiyatlarını söylemiş olabiliriz. Özür dilerim. Burada da kokular. Bakın size demiştim ya. Hani böyle kokulan ürünler var. Kokuyor yani. Ka- kaç kilometreden aldım. Ender abi işte ekonomiden etkilenmiyor. Bu da ikili üç. Hem bunu biliyorum arkadaşlar. Mesela buraya anneleriniz hep der ya, beyazları şöyle ayır. Arkadaşlar bu da ayırma şeyi. Burası, buraya ise beyazlar, buraya renkler koyuluyor. Burada da renkli çantalar ve kovalar var. Böyle. Bu hangi okul ya? Hani böyle okulda olur ya böyle cetveller. Onun gibi. Aa bu ne lan? Şey diyor, mangallık var lan. beş yüz elli, beş yüz, bin beş yüz. Arkadaşlar bakın şurada da benim videoya başladığım yer var. Bakın böyle küçük küçük ürünler de var demek ki ya. Hani tek böyle büyük geniş eşyalar yok. Bakıyoruz. Anne, baba. Aa, bakın. Bakın burada da böyle şeyler var. Bak. Ne? Ne geldi? Eriyor. Bak ya. Şuna baksana. Bak şu kadar bir şey. İçine açıyorsun üç parça bir şey çıkıyor. Bunları böyle şeylere bayılıyorum ya. Çok güzel. Neyse. Evet gösterdim. Burası yine aynı. Arkadaşlar burada burada reyon reyon ayırıyorlar. Hani diyorlar ki burası elektrik reyonu falan. Arkadaşlar tekrardan diyorum. Hani Koçtaş'ın Koçtaş'larla böyle bir video istiyorsanız bu videoya kırk like atın.
Arkadaşlar yine döndük dolaştık, yine aynı yere geldik. Amerikan fotoğrafını görünce aklıma geldi. Ama buraya da göstereyim yine de. Şöyle dolaplar var bu arada. Telefondan ayrılan akıllı ampul. Odada siyah yansın siyah, beyaz yansın beyaz. Öyle bir şey. Burada böyle lam lambalar var. Arımaya. Oturmak istiyorum artık. Oturdum. Yeter. Burada da videoyu bitirelim. Dur arkadaşlar, video bitti sandınız değil mi? Biz bitti demeden bitmez lan. on iki dakika video, gözünü seveyim. Sen şuradan şurayı izleyeceğim diye benim vaktim mi gidecek? Öyle sanmayın. Evet arkadaşlar, burada ben almıştım ya, ona bakalım, hazır elimde duruyor şu an. Arkadaşlar bunun adı evlilik paketi koymuşlar. Burada sofra, pişirme, mutfak gereçleri. Arkadaşlar siz şöyle bakın hatta. Buradaki Evia'daki tüm ürünler yazıyor bu posta. Mesela abi bir şey söyle, elektrikli el aletleri. Mesela kahve öğütüler, kahve ekspresi. Ne yapalım biliyor musun? Nasıl sandalye? <laughs> Neyse. Hatta buradan bakalım, araştıralım. Mesela ne bulalım? Kavanoz bulalım ya. Kavanoz yazıyor abicim. Hemen bunun da şurada bir kavanoz. Bakın arkadaşlar, bu ne biliyor musunuz? İşte mesela limon koyarsın, limon tadı geliyor. Biraz da şeker, bu böyle. Filtre gibi düşünün bunu. Oh, çok yoruldum. Burada da aa, yetmiş liraya, seksen, seksen beş lirada yetmiş liraya düşmüş. Çok iyi. Çok iyi oğlum, çok. Evet. Bakın arkadaşlar, yukarıda gösterebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Tek bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Evet, tekrardan söylüyorum. Bu videonun Koçtaş serisini istiyorsanız bu videoyu kırk like atın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de yorumlara şey yazmışsınız. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar bu videoyu Koçtaş serisi istiyor, kırk like atın. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve görüşmek üzere. Bye.